Pamuk emektir, pamuk umuttur, pamuk iştir, aştır, pamuk beyaz altındır. Beyaz altın diyarı Adana'dan bir pamuk tarlasındayız. Hasatı yaklaşmak üzere. Tekstil ve konfeksiyon sanayisinin ham maddesidir pamuk. 30'dan fazla iş koluna iş sağlar, ham madde sağlayan çok önemli stratejik bir üründür. Ancak pamuk ve pamuk üreticisinin kaderi maalesef son yıllarda çok kötü. Her geçen yılda pamuk üretim alanlarında azalmalar yaşanıyor. 1998 ve 99 yıllarında Türkiye'de yaklaşık 760 bin hektar alanda pamuk ekimi yapılırdı. Şu günlere geldiğimizde yarıdan fazla azalarak 350 bin hektarlara kadar gerilemiştir. Bunun paralelinde ise Adana'da da bir dönemde 3,5 milyon dönüme kadar ekilen geçmişte pamuk ekim alanları maalesef yok denecek kadar azalmış, 150 bin dekara kadar gerilemiştir. Pamuk hasatının başlayacağı şu günlerde Çukurovalı üreticiler ve tüm ülkedeki pamuk üreticileri endişeli ve tedirgin bir bekleyiş içerisindeler. Neden? Çünkü tüm tarım ürünlerinde son yıllarda, özellikle de bu yılın içerisinde tarım ürünlerinin fiyatları maliyetin çok altında, üreticiyi zarar ettirmekte, üreticiyi çeşitli eylemlere yöneltmektedir. Ürettiğinden kazanamayan çiftçi maalesef hızlı bir şekilde tarımdan da uzaklaşmaktadır. Tekstil ve konfeksiyon sanayisinin ham maddesi olan pamuk AKP iktidarı döneminde 30 milyar dolarlık pamuk yurt dışından ithalat yaptılar. Neredeyse hemen hemen her yıl 1 milyon ton pamuk ithalat ederek yaklaşık 2 milyar dolar parayı yurt dışındaki çiftçilere maalesef ödemiş oldular. Kendi üreticilerimize ödenmesi gereken bu paralar maalesef yerliyiz ve milliyiz diyenler tarafından yurt dışındaki çiftçilerin ceplerine aktarılmış oldu. 2024 yılında Çukurova'da hasatı başlaması gereken şu günlerde pamuğun 1 kilogramının üreticiye maliyeti yaklaşık 1 kilogramı 27 TL civarını bulmuştur. Üreticinin eline geçmesi gereken fiyat ise 30 liranın üzerinde minimum bir fiyat olarak açıklanmalıdır. Ancak şu anda ticaret borsalarında ve serbest piyasalarda takip ettiğimiz kadarıyla pamuğun şu günkü fiyatı 1 kilogramı 19 ila 20 lira arasında bulunmaktadır ki bu üreticinin ölüm fermanıdır, idamıdır. Buradan yetkililere sesleniyorum. AKP iktidarına sesleniyorum.
Artık pamuğu tekstil konfeksiyon sanayisinin önemli stratejik bir ürünü pamuğu bundan sonra da görmek istiyorsak pamukta uygulanan teşvik primini mutlaka artırmanız gerekiyor. Kiloda en az 5 TL civarında teşvik primi uygulamanız gerekiyor. Ve tarım satış kooperatiflerini destekleyerek çiftçinin eline geçmesi gereken 30 lira ve üzerindeki fiyatı sağlamanız gerekiyor. Çiftçi ve tarım sektörü korunmaya ve desteklenmeye muhtaç bir sektördür. Çiftçiyi serbest piyasanın acımasız rekabetine terk etmeyin.